Şimdi pizza yapıyoruz.
Azerim, Azerim.
Efendim pizza yapıyoruz.
Pizza mı yapıyoruz?
Pizza yapıyoruz.
<laughs> Eyvallah.
Pizzanın üzerinde sadece ve sadece mozzarella peyniri var.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
O zaman biz acaba hangi pizzayı yiyoruzdur? Süre başladı. Carpaccio mu, margarita mı, karışık mı yoksa dört peynirli mi? Yani quattro formaggio mu? Hangisini yiyoruzdur?
Ya mozzarella derken.
Sadece mozzarella var. Süre sona.
Ya sadece mozzarella margherita güzel. O bize en geleneksel pizza.
Margarita süre sona erdi. Molto bene. <laughs>
Ki, ama bir şey söyle, teknik olarak bütün senin dediği pizza üzerinde mozzarella var.
Evet, sadece o, evet, sadece o var.
O ama o sadece Margherita ismi nereden geliyor biliyor musun abi?
Vallahi biliyorum ama sen anlat çünkü şimdi ben söylersem bak yine bu adam malumatı furuş diyecekler.
Aslında aynen öyle güzel.
Napoli'ye gitmemiz gerekiyor ve de Kraliçe Margarita'ya uğramamız gerekiyor.
Bravo abi, çok doğru söyledi yani.
Ben çünkü İtalya'yı çok seviyorum. Yani İtalyan kültürüne hastayım, o yüzden biliyorum.
Ay sağ ol abi, teşekkür ederim.
Ama lütfen açıklar mısın?
Ama Napoli pizza zaten İtalya'daki en ünlü pizza, bir çeşit ama çok var. Bir çeşit pizza ama çok ünlü. 600'den, 1600'lerden orada bir tane kraliçe var.
Tabii.
Çünkü o dönemli Napoli bu bölge değil, daha büyük bir bölge vesaire.
Margarita.
İtalya değil yani.
Güney İtalya daha doğrusu.
Margherita kraliçe var. Margherita kraliçe Napoli gitti yani gezmek için ve orada bir yemek istedi. Böyle bir sokaktan bir güzel bir kokusu geldi.
Koku.
Çünkü o dönemli pizzalar sokakta yapıyor.
Evet.
Dedi, ay ben bu yemek istiyorum. Aşağıda ustası diyor ki kraliçe hemen pizza istiyor, lütfen yap. O dönemli sade yapıyorlar çünkü fakirleri ya. Ama diyor ki kraliçe sade veremem. Ne var burada, ne var burada? Bir domates, bir mozzarella üstünde koydu, gönderdi. Ondan sonra kraliçe bayıldı ve margherita pizza doğdu yani.
Margarita. Napoli'de şu anda onun yediği yerde yine çok ünlü bir pizzacı var.
Var.
Biliyorsun.
Bu biraz biraz hikaye, biraz da doğru ama var yani, var yani.
İddia o. Değil mi? Biraz iddia. <laughs> Ya aslında
Ki Napoli pizzacı UNESCO bile girdi.
tabii. Peki çok basit bir soru da burada soralım. İnşallah şıkları beklersiniz. <laughs> Hangi yemekte yumurta kullanılmaz?
Bekliyorum.
Cılbır, menemen, omlet, musakka.
Tabii ki musakka.
Ya bunda mesela bir yanlış yanıt verseydin de. Aman tanrım düğmem var bak bir tane de kırmızı.
Ama yemek yapmayı yani şimdi musakkayı da herkes bilir bu arada.
<laughs> Musakkayı da herkes bilir değil mi? Aslında musakka Türk ve Yunan ortak kültürünün ürünü. Kimin daha çok sahibi onu bilmiyoruz.
Sebze yemeği. Yunanlıların. Çünkü Türkçe bir kelime değil musakka.
Yunanların mı bizim? Evet, musakka bizim değil aslında. Ama biz de almışız. İmam bayıldı onlara nasıl geçtiyse bize de musakka geçmiş. Bunlardan bir tanesi tatlı değil. O vezir parmağı mı, genç kız rüyası mı, kalbura bastı mı yoksa kaynana dili mi?
Kaynana dili.
Kaynana dili, bu kadar kolay bir soruyla başladık. Kızarmış bir kalbura bastı olsaydı, kızarmış dediğim çıtır çıtır olan. Bu genç kız rüyası da çok erotik bir tatlı.
Genç kız rüyasını bu arada bilmiyordum ya. <laughs> Şu an öğrendim.
Öyle mi?
Nasıl bir şey o?
Efendim muzun <laughs> içinde yer aldığı ve birkaç top dondurma ile birlikte servis edildiği <laughs> evet, böyle bir tatlı.
Oo, bayılırım. <laughs> Eridi. Of, güzelmiş.
Adı yani bizden kaynaklanmıyor. Daha çok ülkemize gelen bu hamburger zincirleri tarafından tanıtılmış ve ondan sonra da pek meşhur olmuş ve tutmuş bir tatlı türüdür. Şimdi mutfakla aranız nasıl?
Biraz ufak tefeksiniz ama iyi yer misiniz yemek?
Fena, fena değil. Evet, yerim.
O zaman tamam. Hangi Ege mutfağını sever misiniz?
Çaktırmam ama yerim. <laughs> Severim.
İşte o zaman Ege mutfağından bir soru geliyor. 4 tane yiyecek sayacağım. Bunlardan bir tanesi Ege bölgesine ait değil. Onu bulmanızı rica ediyorum.
Eyvah.
Lokma, enginar dolması, kabak çiçeği dolması ve kete.
Lokma.
İsterdim. Süre var hala. Süre doldu.
<laughs> Kete.
Kete doğru yanıtı, tebrik ediyorum. <laughs> Sonunda oldu.
Kete ne?
Kete çünkü bir hamur işi ve Anadolu'ya ait.
Lokma da hamur işi.
Lokma hamur işi ama Ege yöresine ait.
Ha.
Hani böyle sıkılmış hafif cıvık hamuru kızgın yağın içine attıktan sonra bir de şeker atıyorlar.
Evet.
Değişik bir tatlıdır biliyorsunuz.
İşte çok böyle hem hamur hem şey olunca dedim kesin <laughs> kesin Ege değildir dedim.
Yemeyince. <laughs> Yiyecek çok yeriniz var. <laughs> Ege'nin ender hamur işlerinden birisi. Şimdi mutfakla aranız nasıl? Çok incesiniz.
Ama çok güzel ara. <laughs> Çok da iyi yerim.
<laughs> Öyle mi?
Kilo alma.
Peki. O zaman bu soruyu bileceksiniz. Şimdi Türk yemeklerinin başlangıcında tencerenin içerisinde bir üç şey bir karıştırılır önce. O olmazsa olmazdır. Acaba o karışan üç şey yağ, soğan, salça mıdır? Domates, biber, patlıcan mıdır? Bal, muz, süt müdür? Yoksa Eser İbrahim Oğuzhan mıdır diye soruyorum. <laughs> A şıkkı yağ, soğan, salça.
<laughs> Tabii ki A. Evet.
Önce onlar karışır değil mi? Bizde mesela sarımsak bile yani çok önemli bir lezzettir ama o hep sonra konulur.
Sonradan katılır, evet.
Soğandan da sonradır.
Terleyecek miyim yoksa?
Yok hayır.
<laughs> Bu o mu demekti?
Bak bu madem yemek seviyorsun biliyorsun muhteşem bir yemek daha var. Mantı.
Of, en sevdiğim en.
Şu kadar şu kadar. O büyük bir kaşığa sığdırmışlardı. Hatırlar mısın acaba? Bir kaşıkla mantı sığdırma rekoru 43 müdür, 81 midir, 122 midir yoksa 157 midir? Ne olabilir sence?
Bilmiyorum. Gerçek.
Bakınca 43 mü, 81 mi, 122 mi yoksa 157 mi? Süre sona erdi. Bir salla, bir tane yanlıştan bir şey olmaz.
122.
122 doğru yanıt, bravo.
Çünkü <laughs> 22 yaşında olduğum için 122 dedim ya.
Hey yavrum nereden buldun çıkardın? Ama düşün şöyle bir kaşık, hani en büyükleri var ya kaşık. O büyük kaşığın içerisine 122 tane sığdırabilmişler.
<laughs>
Bu da uğraşıldığının, nasıl emek verilerek yapıldığının işareti bence de.
Yani ne kadar küçük yapsa.
Sizin yemek merakınız da var.
Evet, yani kendi çapımda.
Kendi çapınızda. Peki siz yemeği yaparken bir takım ürünleri doğruyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki en küçük doğrama tekniğine acaba burnu az mı, jülyen mi, vişi mi yoksa Macedon mu diyoruz?
Burnaz.
Burnu az diyoruz.
Evet.
Bu naz biçimde doğrar mısınız şalgamı da?
Yok, o kadar yetenekli değilim.
İnce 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 değil mi?
İnce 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 yok, o kadar değil.
O parmak gitmiyor ya, işte o da onu yapanların yeteneği. Bir leziz soru gelsin. Şimdi efendim, İtalya'nın Genova bölgesine özgü fesleğenli bir makarna sosu var ya. O sosun adı acaba Alfredo muydu, Alfred miydi, Pesto muydu yoksa Bolognese miydi?
Tabii ki pesto.
Pesto molto bene. <laughs> Doğru yanıt 2'de 2. Gerçekten nasıl lezizdir değil mi?
Evet, ben yapmayı da severim, yemeyi de severim görüldüğü üzere. <laughs>
Evet, oraya girmeyeceğim çünkü kilolarıyla barışık bilirsiniz.
Evet, evet fazlasıyla.
Ayrıca şey de yok yani, güzellik anlayışı budur diye de bir şey yok. Bir dönem için, bakın sizi mesela eski İtalya'ya götüreyim. Eski İtalya'da tombulluk moda yani, madem pesto sosundan söz ettik. Bu arada pesto sosu kullanan çok önemli biri var biliyor musunuz? Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci aslında meslek hayatına 3 Salyangoz diye bir restoranda başlıyor. Ve ahçı yardımcısı olarak. Fakat orası bir İtalyan işçilerin geldiği restoran. Bu hep pesto sosu ile et yemekleri hazırlıyor. Ama yemekler doyurucu değil ve sanat hayatına geçmeden önce ilk dayağını ahçı <laughs> olarak yiyor bu pesto sosu yüzünden. Bak nereden nereye bağladık. Şimdi siz bir restorana gittiniz. İçinde humus, falafel ve baba ganoush yiyorsunuz. O zaman siz hangi bölgenin mutfağına gitmişsinizdir diye soruyoruz. Süremiz başlıyor. Afrika mutfağı mı, Batı Akdeniz mutfağı mı, Orta Doğu mutfağı mı yoksa Uzak Doğu mutfağı mı bu? Baba ganoush var, falafel var, humus var.
Orta Doğu mutfağı diyor.
Orta Doğu mutfağı tabii ki doğru yanıt. Sever misiniz?
Tabii. Özellikle meze niyetine seviyoruz.
Ya evet. Fakat bunu mesela bu humusu sabah kahvaltıda Antakya ve civarında yiyorlar efendim. <laughs> Sonra gün boyunca herhalde böyle kalıyorsunuz <laughs> kıpırdamadan.
Öyle mi? Mesela benim anneannemler de Antepli, sabah kahvaltıda kebapla falan açarlar. Kebap, katmer falan güzel.
Benim şeye hiç girmiyorum. Geçtiğimiz haftalarda Adana'da bir sunuma gittim. Şeyde Mersinli etkinliği düzenleyen <laughs> Savaş Ciğer'le açalım dedi.
Aynen öyle.
<laughs> Hayır, hayır benim için insanlık için büyük bir adım olabilir ama benim için <laughs> değil diye. Yani sabah kahvaltısında da olmaz, o kadar da değil. O yüzden yani ama Gaziantep mutfağı da olağanüstüdür.
Evet. Çok. Yani anneannem sağ olsun çok.
Babaanne mutfağı. Anneanne pardon.
Evet.
Anneanne mutfağı. Ben bir yerini değiştirdim. Yoksa dedim ki kardeşime öyle zor sordurtmam. Japon mantısının adını öğrenmek istiyorum. Gyoza mı? Godzilla mı? <laughs> Anatava mı? Yoksa Hakka eriştesi mi?
Gyoza.
Gyoza doğru yanıtı geliyor tabii ki. Bu Hakka eriştesinin yerinde başka bir şey vardı. Şu vurarak açıyorlar ya.
Neymiş?
Ya sen onu gördün mü? Hamuru alıyor adam, vura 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 o ince erişte haline getiriyor.
Sen orada mı gördün, yerinde mi gördün?
Orada gördüm ya.
Ben hiç oraya gitmedim.
Gidemedim.
Hiç uzak doğuya gitmedim ben. İnşallah bu yarışmadan sonra verilecek ödüllerle var değil mi öyle bir ihtimal?
Ödüllerle var. Şimdi bak, bir pide çeşidi soracağım.
Aa, evet.
O da bir ilimizin ve önemli bir ilçesinden alıyor.
Evet.
Tırnak pidesi, Bafra pidesi, kır pidesi, Ramazan pidesi.
Evet. Aa.
Tırnak pidesi hangi yörenin mi, bölgenin mi?
Hayır, bunlardan bir tanesi bir ilimizin ilçesinden. Tırnak, Bafra, Kır, Ramazan. Süre sona erdi.
Bafra.
Bafra pidesi tabii.
Aa.
O ince. Allah değil mi şimdi?
Hiç yediniz mi Bafra'da pide?
Bafra'da yemedim işin ilginç yanı. Bafra'da Bafra pidesini iyi yapan yerlerde yedim ama Bafra'da yemedim.
Bafra'da yiyin.
Siz Samsunlusunuz galiba bu kadar.
Yani tabii ki de yani Bafra <laughs> pidesini çok iyi yapan yerler var. Biz de mecburen şimdi burada yaşadığımız için yiyoruz ama Bafra'da Bafra pidesi yemek gerçekten çok farklı bir şey ve gerçekten çok leziz bir şey. Evet.
Turneyi, Samsun turnesinde Bafra'ya gidiyoruz. Başka çaremiz kalmadı.
Evet.
Değerli konuklar, sevgili seyirciler, 10 soruyu büktük beraberce. Umarım hoşunuza gitmiştir. Lütfen abone olun. Bu arada bu zil size yenilerini bildirim için kullanıyoruz. Unutmayın. Yani bastığınız zaman yenilerini de dinleyeceksiniz. Bunu, şunu izleyebileceksiniz.